Nejat, Suzan, uyanın artık! Kalkın, uyanın! Nejat! Suzan, açın kapıyı!
Kapı kilitli değil.
Tam üç yüz bin lira! Milli piyangodan üç yüz bin lira çıktı. Uyansın artık bu sersem tavuk.
Üç yüz bin lira mı dedi?
Evet, bir yüz, iki yüz, üç yüz bin lira! Artık süfli hayata paydos! Düşün bir kere!
Kesin be yahu! Uyumak kısmet olmayacak mı bana bu gece?
Uyan sersem, uyan da kulaklarını aç! Öğleden sonra gıcır gıcır bir otomobil. Yarın da büyük tatile.
Güle güle! Ne? Ne dedin?
Piyangodan üç yüz bin kazandım. Aç gözünü aç!
Üç yüz bin!
<laughs> Ya, aa, gitti seninki.
Üç yüz bin!
<laughs>
Hey! Aç gözünü!
Üç yüz...
Aa!
Aa!
İşte sözümü tutuyorum. Bir ay burada krallar gibi yaşayacağız. Sonrası Allah kerim.
Krallar geldi, buyurun kraliçem.
<laughs> Hey yavrum be, krala bak!
Buyurun.
<laughs> Nasıl nefis yer değil mi?
<laughs> Tabii, ya, buyurun.
<laughs>
Buyurun.
Rica ederim efendim.
Teşekkür ederim.
Buyurun efendim.
Ferit Ercan adına iki daire ayrılmış olacaktı.
Hazır efendim. Üçüncü kat üç yüz on ve üç yüz kırk numaralı daireler.
Hazırlasınlar.
Hayır.
Hadi çıkalım çocuklar.
Ha, çantalar bagajda.
Tabii efendim.
<laughs> Özür dilerim hanımefendi.
Estağfurullah beyefendi.
Buyurun.
Biraz dikkatli yürüyemez misiniz?
Ee, şey...
Ne oldu kuzum, ha?
Allah Allah. Yıldırım çarptı. Boş ver. Yürü. Aa.
Önüne bak.
Canım bakıyorum ne var? E, güzele bakmak sevaptır, bu da bir cevaptır değil mi şekerim?
Ah, canım, benim karım daha güzel değil mi ya? E, bu da fena değildi.
Yedi. Hmm. Bir viski. Ha, sek olsun. Yalnız kalmışsınız, babanız yok mu?
Yanılıyorsunuz. Babam değil, kocam.
O halde çok ihtiyatsız hareket ediyor. Sizin gibi güzel bir hanım yalnız bırakılır mı?
Bana büyük itimadı var.
Benim de sonsuz hayranlığım. Sizi dansa davet edebilir miyim?
Niçin olmasın?
Sorabilir miyim acaba? Geceyi nasıl geçirmeyi düşünüyorsunuz?
Kocamla beraber odamda.
Hı.
Ya siz?
Kumar oynamakla.
Öyle mi?
Evet. Bu akşam şansım açık.
Öyleyse size iyi şanslar.
Çok teşekkür ederim.
Müsaade eder misiniz? Kart.
Kart lütfen.
Sekiz.
Dokuz.
Anlaşılan şans bu akşam yalnız size gülüyor. O şansınızdan benim de yararlanmamı istiyorsanız, bana biraz ödünç para verin. Kazanınca size iade ederim.
Memnuniyetle. Buyurun.
Çok iyisiniz. Sekiz.
Dokuz.
Nafile, şansım yok bu gece. Sizi de...
Ben sana kumar oynamak yok dememiş miydim? Affedersiniz beyefendi. Yürü gidelim, hadi.
Uf, bu ne sert adam böyle!
Buyurun.
Ee,
Buyurun.
evvela kendimi tanıtayım. Adana tüccarlarından Abdüllatif Kalkan.
Ya.
Hanım da karım Semra.
Memnun oldum. Bendeniz de Ferit.
Ziyaretimin sebebini söyleyeyim. Bizim hanım kumar oynamayı çok sever. Bense bunun tamamen karşısındayım. Bu sebepten kendisine katiyen para vermem. Demin onu oyun salonunda görünce tepem attı. Sizden para istemiş.
Ee, hayır beyefendi, istemedi. Ben vermeyi teklif ettim. Bu akşam çok şanslıydım. Kendisinin şansımdan yararlanmasını istedim.
Öyle mi? Neyse. Sizden bin lira almış. Buyurun evvela onu iade edeyim.
Acelesi yok beyefendi.
Olsun. Ben karımın borçlu kalmasını istemem. Kumar borcu namus borcudur. Buyurun.
Ee,
Aman beyefendi, paralarınızı orada mı saklıyorsunuz? Büyük ihtiyatsızlık. Otel hırsızlarını unutuyorsunuz galiba.
burada para bulunacağını kimse aklından geçirmez, merak etmeyin. Yarın sabah otelin kasasına koyarım.
Orası sizin bileceğiniz şey. Efendim tekrar özür dilerim, rahatsız ettik.
Estağfurullah beyefendi.
Beyefendiye teşekkür et Semra.
Teşekkür ederim Ferit Bey. Size üzüntü verdiğim için de özür dilerim.
Estağfurullah hanımefendi. Her zaman emrinizdeyim.